Dedim ya delikanlı, sen bir dünyasın. Sen bir geleceksin. Ateşi de sen, suyu da sensin bu ümmetin. Sen yalnızlığın özgürlüğünde bir güneş gibisin dünyamız için. Ve sen toplumsal vahdette karanlıkları delen yıldızlar gibisin. Nil Nehri'nin ötesini düşün delikanlı. Kurt ve kuzuyu, ilahi hesabı ve Ömer'i düşün. Bir de yanı başındakilere, feryatlara ve kahkahalara ve faili meçhul katliamlara ve onlara alkış tutanlara. Ve bir de kendini düşün. Sen dünün Ömer'i, Hamza'sı, Ali'si olamıyorsan, bugünün Recep'i, Şehmuz'u, Selamisi, Metin Yüksel'i ol bari. Delikanlı, sana sesleniyorum. Sen